Yaşamakla yükümlü.
Çikolatalı keksin, bu alemde teksin Pınar.
Helal, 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 helal.
Bravo.
<laughs>
Evet.
Peki Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin bekledikleri bebeğin cinsiyeti hakkında tahminler yürütmüştük.
Ya
Kız mı olacak demiştik, erkek mi olacak demiştik ama bir ihtimali hiç düşünmedik.
şimdi iki tane diyorlar. Ya iki tane diyorlar.
İkiz bebekleri mi olacak?
Ay ay üç tane çocuk aynı.
Buyursunlar.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit cephesinde sürpriz gelişme. İkiz bebekleri mi olacak? Cinsiyetleri belli oldu. Kız mı? Erkek mi? İkisi de mi? Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten bu bomba iddiaya cevap gelecek mi? Şimdi iddianın tüm detayları geliyor ekranlarınıza. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit magazin dünyasının en gözde çiftlerinden biri. İkili Çalı Kuşu dizisiyle birlikte aşklarını körüklemiş ve dünya evine girmişler, ardından Karan adında bir bebekleri olmuştu. İkili uzun süre Karan'ı göstermedi ama sonunda paylaşmışlardı ve Karan'ın dünya tatlısı sıfatı günlerce konuşuldu. Şimdilerde ikinci bebekleri beklediği konuşuluyordu ünlü çiftin. Hatta hamilelik sürecinde Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in kavga ettikleri, ayrılmanın eşiğine geldikleri bile söylenmişti. Ancak çift bu iddiaları kesin bir dille yalanlamıştı. Şimdi gelelim bomba iddiaya. Fahriye Evcen dört aylık hamile. Evet ama ikiz bebekleri olacak. Bir internet sitesindeki habere göre Fahriye Evcen ikiz bebek bekliyor. Ve iddialara göre biri kız biri erkek. Şimdi herkes ünlü çiftin iddialara ne cevap vereceğini bekliyor.
Az sonra gelecek Gülşen'in sahnede yaptığı açıklamalar sonrasında son dakika gelişmeleri var bu konuyla alakalı.
Az sonralar. Evet.
Birazdan masaya yatıracağız, yorumlayacağız efendim. Öncesinde Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin ikiz bebekleri olacağı iddiasıyla
Anacığım. Eyvah eyvah eyvah.
gelelim masamıza. Şimdi biz dedik ki izleyicilerimize de sormuştuk.
İnsanlar. Evet.
Kız bebekleri mi olacak, erkek çocukları mı olacak diye. İşte hatta tahminlerde bulunmuştuk.
Ben kız demiştim.
Yok karnı sivri olursa şöyle olur, yok çok kilo alırsa böyle olur diye.
Evet. Derken
E, hatta Bilal Özcan ve biz e,
sen kız dedin, Bilal, Öz, Bilal Beyciğim e, erkek dedi.
Erkek.
e, ikimiz kız dedik.
İkimiz kız dedik, Bilal Beyciğim erkek dedi.
Bilal Özcan erkek olacağını söyledi.
Şimdi bir erkek bir kız ikiz bebek geliyor.
Bir erkek bir kız. Yani yani aa, ağzından vallahi çıktı.
Ne, ya, a, öyle çıktı. Ağzımdan çıktı, bakalım göreceğiz.
Senin de kalbin temiz biliyor musun?
Benim kalbim temiz biliyorsun.
Evet evet.
Yani olur, çıkar.
Dediklerin de çıkıyor.
Ba- bak a, yani ben ben lafı ortaya koydum.
Aa.
İsteyen istediğini alsın.
E şimdi bir tane bekliyorlardı, bir de sürprizi mi geliyor yani?
Ah anacığım ya, o bir taneye zor bakarken üç tane birden çocuk. Ay inşallah Burak evden kaçmaz.
Ya yok.
Ay vallahi
Nereye?
Bakın,
Şeye mi? E, Moskova'ya doğru mu?
Vallahi Belarus'a doğru.
Bir oralara bir gidebilir değil mi?
<laughs> Vallahi kaçmaz.
E, iş, iş gelirse gider, iş, iş gelirse gider.
<laughs> Bilmiyorum artık. İş bahane, hayat şahane. <laughs>
bak bakıcı bakıcı masrafı da üçe katlanacak bu
Rus bahane kızlar şahane diye.
Ay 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 anacığım, ay Allah yardımcılar olsun.
arada. İlk Karan dünyaya Karan dünyaya geldiğinde uzun zaman bakıcı tutmamak için direnmişti. Ben bakarım bebeğime demişti ama sonra baktı pabuç pahalı, öyle olmuyor.
Yani yani.
Özellikle geceleri uykusuz geceler başlayınca e, anneden de yardım istemişti ama yeterli olmayınca bakıcı tutmuştu. Şimdi mutlaka eğer ikiz bebekler gerçekten öyle bir beklenti varsa ki bu e, henüz onlar tarafından doğrulanmadı, doğrulanmadı da yalanlanmadı da.
Yalanlanmadı. Yalan yok yani, doğrulanmadı da yalanlanmadı da değil
Yalandanmadı da.
Evet, e, eğer eğer öyle bir beklenti varsa e, o zaman hakikaten evde üç tane bakıcı olması gerekecek.
mi? Sessizlik hakim.
E artık
Şimdi şöyle bir şey.
Normal.
dört aylık. Yani belli olmuştur ama Fahriye söylemek istemiyor.
Hiçbir zaman söylemez.
Evet, söylemek istemiyor, açıklamıyor.
Hiçbir zaman söylemez.
Şimdi tabii ki bir insanın ne kadar yorulacağı da e, o insanın gelir seviyesine bağlı. Eğer gelir seviyen uygunsa bakıcıları tutarsın, az yorulursun. Yani aslında benim burada hani o konuda bir problem yaşayacaklarını sanmıyorum. Ee, yani böyle anne babalar, böyle bilinçli anne babalar da çocuk sahibi olsunlar. Çok da çocuk yapsınlar. Ona da karşı değilim ama yani şimdi ikiz bebek çok zor.
Ya ama sen şimdi demin bir şey söyledin, fiyatları söyledin. sekiz bin lira, on bin lira dedin bir e, evdeki bir yardımcı kadın.
Ya bu çocuklar daha daha pahalı.
Dadı, dadı, dadı ise çok daha pahalı. on beş yirmi bin, yirmi beş bin.
kırk bine kadar,
Tabii bin dolardan
İngilizce, İngilizce,
altmış bine kadar gidiyor.
başlıyor dadılar.
tabii İngilizce öğretiyorsa otuz kırk bin lira. Şimdi Fahriye Evcen de parayı çok sevdiği için bence, bence bir tane bakıcı tutar, ikiz bebeğe ikisine baktırır.
O paraları vermez.
Öyle yapar yani, benim tahminim o. Bir de sen dedin ki demin e, çocuk olunca evde eve mi bağlanır dedim. Burhan şey e, kocası için
Bağlanmazlar, genelde uzaklaşıyorlar.
uzaklaşıyor. Gider yani, öyle mi?
Genelde.
Ben, ben de dedim ya yani aman Burak'a dikkat etsin.
Yani
Kaçmasın diye.
<laughs> Kaçmasın dedim.
yok ya, yok ya, yok ya.
Kuzeye doğru.
Neden? Yani evde bebek olunca gürültü çok olur diye
Şimdi Bilal
Kaçmıyor, Fahriye bir şey demiyor.
uzaklaşır anlamında mısın?
İş için olunca hiçbir şey söylemiyor.
Beyciğim şöyle bir gerçek var. Şöyle bir araştırmanın, yani bu bir araştırma.
Nedir?
Bunu ben demiyorum. Bunu e, bunu araştıran e, insanlar söylüyor.
Nedir? Nedir?
Erkekler e, bazen, hele bu da çocuk ruhlu bir erkekse,
Evet. Bizi, biz olmasak ne konuşacak Pınar ya? Hep erkekler diye başlıyor. <laughs> Evet yani.
e, hani annelerde nasıl lohusalık sendromu oluyorsa erkeklerde de e, yeni bebeği olmuş e, erkeklerde de bir e, anneden geçen bir lohusalık sendromu gibi bir şey oluyor ve kafaları karışıyor.
Evet. Ya bebeği yapan,
Kafaları
Aa.
bebeği yapan karısını hamile bırakan Burak ya.
karışınca da kendilerini dışarı atıyorlar.
Neden öyle diyorsun ya? Neden bebeği hem yapıyor hem de ondan sonra bu bebek niye oldu?
Bilal Beyciğim burada, burada Fahriye'ye çok iş düşüyor.
Ben gideyim mi diyor.
Bakın söylüyorum. Bakın sonra üç beş ay sonra bu konular önümüze.
Evden mi uzaklaşıyorlar? Daha anne figürü oluyor çünkü artık, değil mi?
Ya e, şimdi bak o neden oluyor biliyor musun? Şimdi karı kocalar arasında anneler çocuklarına daha fazla zaman ayırıp.
Ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum. E, katılmıyorum ya.
Ay Bilal Beyciğim bir anlatayım ben anlatayım hemen katılmıyorum demeyin ben.
Ya erkekler öyle değil. Senin anlat. Sen, sen herhalde çok çektin de onun için lohusalık döneminde.
Ben çekmedim canım, bu genel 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 bir şey var.
Başka bir şey aklıma gelmiyor. Niye öyle genelliyor?
Ay Genelliyorum çünkü araştırmalar var bu konuyla ilgili.
Neden Genelliyorsun?
Bilim adamları bu konuyla ilgili tez yapmışlar, sunmuşlar. Onu söylüyorum. Bunu ben demiyorum. Bilim adamları diyor. Yani şunu söylüyorlar.
Evet.
Diyorlar ki e, yeni, daha doğrusu kadın e, yeni anne olunca çocuklarına çok zaman ayırdığı için babaları ihmal edebiliyorlar.
Hı.
Erkekleri ihmal edebiliyorlar. O ihmalkarlık sonrasında da erkek sevgisizlik e, sendromuna kapılıyor ve kendini dışarı atabiliyor.
Genelleme yapma. Kadınlar, bütün kadınlar ihmal ediyor diye olmaz. Öyle bir şey olmaz. Bazıları evet olabilir. Yani bazı, herkes bir değil.
Şöyle bir durum var.
Ama kadın dediğin erkeğini de ihmal etmez.
Hani e,
Öyledir yani bu.
olması
Edilebiliniyor
Etmez.
gereken o, doğru olan o.
ama olabiliyor.
Ama şöyle,
Doğru olan o yani.
Önceliğini çocuğuna veriyorsun.
bravo, e, erkeklerde de öyle oluyor. Hani çocuğu görmek için eve gelme, çocuğa odaklanma, kadını ikinci plana atma gibi bazı şikayetler olabiliyor.
Eve gelme oluyor bu. Olabiliyor.
Bu
Vah Pınar'cığım neler çekmişsin
Bu da bir süreç.
istatistiki olarak
Bakın bu da
sen, neler
açıklanmış.
bu da bir süreç.
çekmişsin sen.
Bu da bu da bir evliliğin sınavlarından biri.
Pınar'cığım ah ah.
Bunu da bu mesela bu level'a atlarlarsa tamam, hayat her şey çok güzel.
Evet.
Ama bu da bir sınavları. Yani evliliğin e, sınavları var.
Neler çekmiş.
Bir şey çekmedim Bilal Beyciğim ben ya.
Atlayıp düştün buraya masaya. Anlatıyorsun çektiklerini, yaşadıklarını bir bir.
Aa ben niye ki ben ben halkın sesiyim.
Anlat, rahatla. Rahatlatıyorsa, rahatlatıyorsa anlat.
Halkın sesiyim ben. Kendi kendi şeyimi anlatmıyorum. Hayır, halkın sesiyim ben. Bir sürü etrafımda bundan müzdarip olan, bununla alakalı sorunlar yaşayan evli çiftler gördüm.
Bizi dinle.
Bakın ben şunu söylüyorum. Evliliklerin kademeleri var. Kriz zamanları var. Yani ilk bir yıl kişilik çatışması oluyor. Ondan sonraki üçüncü yılda eğer hiçbir sorun olmazsa yedi yılı garanti.
Evet.
Yani bunu ben demiyorum, bunu uzmanlar söylüyor.
Ama ünlülerinkin çok daha farklı. Bu anlattığın genel halk için, halk için ama ünlülerde, ünlülerde bu dediğin çok farklı.
Benim ünlülere aklım sırrım zaten ermiyor. Ermiyor. Bilmiyorum nasıl orada işler yürüyor.
Bir günde de bir günde de biten evlilikler var. Ajda Pekkan'ın evliliği, ilk evliliği. Ondan sonra Hande Ataizi'nin evliliği, yirmi dört saat süren evlilikler var.
Onun daha şey sürmedi bile.
Başka da sayabilirim. Ünlülerde bu dediğin kural geçerli değil.
Ya
Bir haftada da biten evlilikler var.
ben ben normal insanlar için konuşuyorum.
Ee, e, olabilir evet. Ama yani çok genellemek de iyi bir şey değil aslında biliyorsun. Çok genellemek de iyi bir şey değil.
Genellemiyorum, bu tür vakalar, bu tür olaylar da yaşanıyor diyorum.
Yaşanıyor.
Yaşanıyor.
Yaşanıyor. Evet.
Peki.